Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Nulls Brawl'ın nasıl yüklendiğini göstereceğim. Şimdi buraya şu neysi büyük olan Nulls Brawl diyeceksiniz. Buradan Nulls Brawl Private Service diyeceksiniz. Sonra aşağı kaldırıyorsunuz. Ee, bakın ben Türkçesini çeviriyorum. İndirmek. Bu reklam, buna bir şey yapmayın. Birazdan şey gelir. Yine de indir diyeceksiniz. Buradan ayrıntılara basıyorsunuz. Ve bakın indiriliyor burada. Nulls Brawl'ı indirmek bu kadar basit. Şimdi bir de ben o çarpıya bastım ya. Siz basmayın. Yoksa olmaz. Şimdi bir de gelin buraya. Multi Brawl A P K, sadece A P K indir olmayacak. İndiri silip buradan git'e basacaksınız. Bakın arkadaşlar, şu Android için Multi Brawl kırk altı yedi yüz elli A P K indir A P K Pure bu. Şimdi buradan geliyorsunuz. İndir A P K. Şimdi bu indiriliyor şu an. Buradan bakabileceksiniz birazdan. Tekrar indir. Ayrıntılar ve indiriliyor. Bu kadar basitti. Başka videolar için görüşürüz. Ben kapatıyorum.